Ne yapıyorsun? Kurda mı kesiyorsun? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum yani.
Öyle
Önünde bir
Ben hem ambulans için hem diğer katkılar için kendilerini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Sındırgı'da e, hayırlı bir işin e, başlangıcında Bismillah dedik. Yeni bir ambulansımız e, Sındırgı Devlet Hastanesi'ne kazandırılmış oldu. E, daha önceki yıllarda da hayırsever vatandaşların katkılarıyla aldığımız bu ambulansa, daha önceki ambulanslara bugün yenisi burada altın e, madeni işleten Zenit Madeni tarafından sağlandı. E, Sındırgı'da sağlık alanındaki gelişmeler devam ediyor. Yeni bir hastanemiz inşallah yılbaşı itibariyle devreye alınacak. İki tane de yüz on iki e, acil servis ve e, burada yeni bir sağlık hizmetleri birimiyle kurulmuş olacak. Termalle, turizmle gelişmeye e, gayret eden Sındırgı'da e, sağlığın tabii en başta olması gereken bir hadise. Bu konuda katkı sunan Zenit Maden'e e, ve ilgili kuruluşlara sonsuz teşekkür ediyorum. E, ilçemize hayırlar getirmesini, sağlıklı bir nesil olsun ve sağlıklı insanlar olsun temennisinde bulunuyorum. Rabbim herkese afiyet versin inşallah.
Burada da bizim firmamızın kriterleri açısından eğitim ve sağlık çok ön plana çıkıyor. Bazı desteklerimiz oldu. Ee, ilçedeki ilgili hem halk hem yöneticiler, kamu yöneticileri bunları biliyorlar. Biz bunları görevimiz olarak görüyoruz. Çok reklam yapmamaya gayret ediyoruz ama onlar tabii sağ olsunlar bazı böyle minik merasimlerle bizleri onurlandırma yoluna gidiyorlar. Bizim için de güzel bir moral oluyor. Zor işlerimize daha kolaylamış oluyor. Burada da bir bu çok iyi oldu. Yani bu bariz bir ihtiyaçtı bu şey, biliyoruz. Biz de burada buralıyız çünkü burada yaşıyoruz. Bu tam donanımlı full yüz on iki standartlarında bir ambulans bağışlamış olduk. Herhalde bunun arkasından da bir sağlık istasyonu açılacakmış. Ee, Sayın Sağlık Müdürümüz de o müjdeyi verdi. Sındırgı için çok iyi bir şey oldu. Yatırım ve destek oldu. Çok memnunuz yani bunu yapmaktan. Patronlarımız da aynı fikirde. Çok beğenerek, bayılarak yaptığımız bir destek oldu. İnşallah devam edeceğiz tabii böyle toplumun genelini ilgilendiren şeylere, desteklere. Ve böylece işimizi insana, çevreye saygılı, toplumsal destekleri ihmal etmeden güzel bir şekilde, kendimize yakışır şekilde devam etmeye gayret edeceğiz. Allah yardımcımız olsun.
Bugün Zenit Madencilik tarafından ilçe hastanemize bağışlanan tam teşekküllü ambulansın kampanyasında buluştuk. Firma temsilcilerimizle beraber, İl Sağlık Müdürümüz, Belediye Başkanımızla birlikte. Özellikle kendilerine tüm yaptığımız etkinliklerde, sosyal etkinliklerde özellikle desteklerine ötürü teşekkür ediyorum. Bugün de yüz on iki olarak önemli bir ihtiyacı karşılamış oldular. İnşallah iyi hizmetlerde kullanılır. Birçok alanda da yaptığı desteklerine ötürü kendilerine teşekkür ediyorum.
Bugün e, yüz on iki filomuza bir ambulans daha kazandırmış bulunmaktayız. E, yaklaşık bu yıl içerisinde yirmi iki ambulansımız e, ilimize teslim edilmiş. Bu ambulansla birlikte yirmi üç ambulansımız da ilimize kazandırılmış oldu. Bu arada bağışçı firmamıza teşekkür eder, e, saygılar sunarım.
Bir buçuk yıldır burada görev yapmaktayım. İşte e, ambulansın Sındırgı halkına hizmet vereceği için e, çok mutluyuz. E, yeni hastanemiz de bu çerçevede kısa süre içerisinde hizmete başlayacak. E, e, sağlık noktasında, sağlık hizmetleri noktasında Sındırgı e, halkın büyük bir ihtiyacı bu oranda çözülecek, çözülmüş olacak.